Merhaba arkadaşlar. Şimdi benim yanaklarım tombiş tombiş.
İpek ne yaptın yüzüne kızım?
Burası da var.
Yapışkan mı yapıştırdın?
Evet.
Aa, Angry Birds var, Cinderella var. İnanamıyorum <laughs> İpek sana. Ne yapacaksın şimdi?
Kule yapacağız.
Kule yapacaksın. Bu yapışkanlarla mı yapacaksın peki?
Hı.
Tamam hadi bakalım. Aferin İpek sana. Sütlerinde moanalı sütler.
Evet.
Aferin benim kızıma. Bir daha deneyebilirsin.
Evet.
Hadi bakalım.
Bakın bu yanaklarım tombiş tombiş minnacık. Çabuk yapalım arkadaşlar. Çünkü ben heyecanlıyım büyük babaannem gelecek diye.
İpek'in bugün büyük babaannesi gelecek.
Bir de anneanne.
Evet. Vay canına, kaç tane oldu İpek bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6.